Bitcoin'in gerçekten çok iyi bir fiyatta hareketlenmeler yaptığını söyleyebilirim şu anda sizlere. Bildiğiniz üzere yirmi üç Ocak'ta lokal bir dip yaşamıştık. O dipi yaşadığımızdan beri fiyatta yaklaşık olarak yüzde yirmi, yüzde yirmi üç yükseldiğimizi söyleyebilirim Bitcoin için. Benim gibi birçok kripto para meraklısının merak ettiği soru ise Bitcoin elli bin doların üzerine çıkıp orada tutunabilir mi? Bugün buna cevap vermeye çalışacağım sizlere. Eğer video hoşunuza giderse lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu tarz analizlerimi de kaçırmamak için kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Öncelikle ben Bitcoin'de yüksek zaman dilimli bir grafikte iki haftalık zaman diliminde başlamak istiyorum analizime. Bitcoin eğer elli bin doların üzerine tutunmak istiyorsa açıkçası dikkat etmesi gereken iki farklı di-, direnç seviyesi olduğunu düşünüyorum ben. Öncelikle ilk bahsetmek istediğim direnç seviyesi Bitcoin'in gerçekten uzun bir süredir, sanırsam Haziran iki bin on dokuzdan beridir dikkat ettiği, saygı duyduğu bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıktı bu seviye. Buradaki seviye daha önce fiyat aksiyonlarıyla birçok kez karşımıza çıktı. Destek ve direnç seviyesi olarak bu senenin başında bir Ocak tarihinde Bitcoin'in E T F onaylanması haberleri çıktığını hatırlarsanız onunla birlikte bir, e, fitil atmıştık bu seviyeye kadar, ancak yine de geçememiştik bu seviyenin üzerine aslında. Şu anda ise tekrardan fiyatta bu seviyeyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. kırk sekiz kırk dokuz bin seviyesi Bitcoin için gerçekten çok önemli. Ancak ben yine de Bitcoin'in elli bin doların üzerine çıkıp orada durmasını isterim. Çünkü elli bin dolar seviyesi sadece bir teknik seviye değil, aynı zamanda psikolojik olarak da önemli bir seviye. Şimdi ise sizlere Bitcoin'de kısa vadede, çok çok kısa vadede yaptığım bir işlemden bahsedeceğim. Ben Bitcoin'de kısa vade için bir short pozisyon açtım. Evet, yanlış duymadınız, bir short pozisyon açtım. Biliyorsunuz ben aslında Bitcoin'de gerçekten şu anda çok boğası olmama rağmen çok kısa vadede bir short pozisyon açtım. Bu short pozisyonun detaylarından sizlere özel Discord sunucumda bahsettim zaten. Sizler de özel Discord ve Telegram sunucuma katılmak istiyorsanız aşağıdaki Patreon linkini inceleyebilirsiniz. Burada açtığım short pozisyon gerçekten çok küçük bir pozisyon. O yüzden gerçekten de, e, büyük bir beklentim olmamasına rağmen, e, şu anlık iyi gittiğini söyleyebilirim. Şimdi sizlerle analizime devam etmek istiyorum burada. Günlük grafikte Bitcoin'in kesinlikle kırk yedi bin dolar seviyesinin üzerinde durması gerekiyor. Eğer Bitcoin'i daha yukarı fiyatlarda görmek istiyorsak bu bizler için gerçekten çok önemli. Aynı zamanda bildiğiniz üzere iki gün içerisinde haftalık mum da kapanacak. Eğer bu kapanacak mum kırk yedi bin dolar seviyesinin üzerinde olursa bu bizler için gerçekten çok iyi bir haber. Bitcoin'de aslında bazı short pozisyonlarımı açmamın sebeplerinden bir tanesi ise şu anda gerçekten ciddi bir, e, Fibonacci de direnç seviyesine karşı karşıya olmamız. Bu da bunların sebeplerinden bir tanesi. Şu anda burada aslında grafikte yukarıdan aşağıya çektiğim Fibonacci seviyelerinde, e, gerçekten ciddi sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesiyle karşı karşıya olduğumuzu görebiliyoruz. sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi bildiğiniz üzere altın oran seviyesi ve Fibonacci'ler arasındaki en önemli seviyelerden de bir tanesidir.
Yani açıkçası ben Bitcoin'in burada fiyatının şu anlık daha da yukarıya zorlayabileceğini düşünmüyorum. Küçük zorluklar yaşayacaktır aslında. E, tabii ki de bu benim düşüncem. Aynı zamanda burada Bitcoin dominansına da bakmak istiyorum. Bitcoin dominansının da birkaç hafta önce buradaki yükseliş trendini artık kırdığını, aşağı yönlü bir yönelimde olduğunu biliyoruz. Burada söylediğim hiçbir şey kesinlikle ve kesinlikle aslında Bitcoin düşecek demek değildir. Bitcoin çok çok daha düşük fiyatlara gidecek demek değildir. Sadece sizlere söylemek istediğim, Bitcoin longlarken bu aralar biraz daha dikkatli olmanız. Şu anda gerçekten önemli direnç seviyeleriyle karşı karşıyayız ve Bitcoin her an, her an bir reddedilmeyle karşı karşıya kalabilir. Tabii ki de bu söylediklerim yaşanmayarak elli bin doların üzerine çıkıp o seviyede güzel bir şekilde tutabiliriz. Bunu hepimiz istiyoruz açıkçası. Hepimiz Bitcoin'in elli bin dolar seviyesinin üzerinde olmasını istiyor. Ancak ben yine de şu anda longlara karşı biraz daha dikkatli olarak bir short pozisyon içerisindeyim. Sizler de long veya short işlemlerinizi aşağıda verdiğim bağlantılarla Bybit ve BingX borsalarından yapabilirsiniz. Benim bağlantılı bu borsalara katıldığınızda ciddi depozit bonuslarından ve işlem kesintilerine güzel indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Peki sizler düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bitcoin kısa bir süre içerisinde elli bin doların üzerine çıkıp oraya tutabilir mi? Yoksa bu artık halving'den sonrasında kalmış bir durum mu? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Eğer hoşunuza gittiyse video, aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve daha bu tarz analizlerini de kaçırmamak için kanala abone olup çanları açabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.